Bir insanın sabah namazını kılamaması musibet midir? Öyle bir musibettir kardeşlerim. Efendimiz diyor ki aleyhisselam, sünneti için diyor ha, dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır. İkindi namazını kaçıran için Resulullah aleyhisselatü vesselam diyor ki, o kişinin ailesi ve malı elinden alınmış gibidir. Aileni, çoluğunu, çocuğunu, karını, ananı, babanı aldılar. Ömür boyu kazandığın sermayeni de aldılar. Bir tarafta da sen namazı kaçırdın. İki adamın da başına gelen bela aynı gibidir diyor. Allahu Ekber ya. Cennete gireceksin. Bundan büyük lütuf var mı ya? Rıza-i ilahiye mazhar olacaksın. Arkadaşlar o yollar çileli. O yollar çetin. Sabırla mukabele edersen ancak o nimete mazhar olursun. Öyle elimi sallayayım hemen elime geçireyim diye bir şey yok. Cenab-ı Hak işin hakikatini anlamayı nasip etsin.